En güçlü oldukları zamanlarda imparatorluklara diz çöktüren Moğolların Japonya'yı yenemediğini biliyor musunuz? Moğolların en büyük hükümdarlarından biri olan Kubilay Han, Japonların Moğol devletine haraç ödemesini istedi. Japonlar bunu reddedince Moğollar Kore'den hareketle dokuz yüz gemi ve otuz bin askerle Japonya'nın güneyindeki Kyushu adasına çıkarma yaptı. Bu çıkarmada Moğollar Japon samuraylarına üstün gelse de sert bir direnişle karşılaştılar. Savaş tam Moğolların lehine ilerlerken büyük bir fırtına Moğol filolarını tahrip etti ve Moğollar geri çekilmek zorunda kaldı. Bu savaştan tam yedi sene sonra Kubilay Han dört bin dört yüz gemi yüz kırk bin askerle tekrardan Japonya'yı istila etti. Fakat Japonlar önceki sefere göre daha hazırlıklıydı. Sahillere taş duvarlar inşa etmişlerdi. Fakat Moğollar buna rağmen karaya çıkmayı başarmıştı. Samuraylar üzerindeki üstünlüklerini kurup şehri istila etmeye başladıklarında Japonların ilahi rüzgar dedikleri bir fırtına Moğol filolarını tekrardan vurdu. Gemiler parçalandı, on binlerce asker suda boğuldu. Karaya çıkmaya çalışan Moğol askerleri de Japon samuraylar tarafından katledildi. Kubilay Han bundan sonra da bir daha Japonya'ya saldırmadı. Japonya, Moğolları iki savaşta da mağlup eden tek devlet olarak tarihe geçti. Daha fazla güzel bilgiler için bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.